سبيل الدموع سبيل مريح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Amma ba'd. Evet kardeşler, bugün müşrikleri tekfir etmeme hususunda getirilen şüphelere cevap mahiyetinde Rabbimizin izniyle bir ders yapacağız. Şeyh Muhammed bin Abdülvehhab'ın Nevakıdül İslam adlı risalesinde üçüncü maddesinde şöyle der. Men lem yukeffiril müşrikine ev şekke fi kufrihim ev sahhaha mezhebehum kefar. Kim müşrikleri tekfir etmezse veya onların küfründe şüphe ederse veya onların yolunun doğru olduğunu söylerse o da kafirdir. Bu kural hakkında insanlar çok konuşmuşlardır. Kimisi benim kafir dediğime sen de kafir demezsen sen de aynı şekilde kafirsin diyerekten ifrata varmışlardır. Kimisi de bu kural Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözü değil, sahabenin, selefin bir icması değil, bunu sadece Muhammed bin Abdülvehhab çıkartmıştır diyerekten bu kuralı sulandırarak tefrite düşmüşlerdir. Bu dersimizde Kur'an ve sünnet ışığında ve sahabenin uygulama doğrultusunda kuralı doğru bir şekilde anlatacağız. Evvela şunu belirtmemiz gerekir ki Muhammed bin Abdülvehhab bunu kendi kafasından türetmemiştir. Bu on kural ve zikretmiş olduğumuz üçüncü kuralda hepsi alimlerin icmasıyla sabit olmuş kurallardır. Kur'an ve sünnet dayanaklı e, kaidelerdir. Evvela Kur'an-ı Kerim'de müşrik ve kafirleri tekfir etmenin vacip olduğuna dair deliller. Ayet-i Kerimede Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَاِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَب۪يهِ وَقَوْمِهِ اِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ. Hani İbrahim babasına ve kavmine şöyle dediydi. Şüphesiz ki ben sizin ibadet ettiklerinizden beriyim. İllellezî fatarini, sadece beni yaratan Rabbimden uzak değilim. Ben sadece ona ibadet ederim. Fe innehu sehdin, muhakkak ki o bana doğru yolu gösterecek, hidayete erdirecektir. Ve ceala kelimeten fi bakiyeten fi akibihi. İbrahim bunu arkasından gelenlere kalıcı bir kelime yaptı. Leallehum yerciun, umulur ki bunlar Rablerine dönen, dönerler diye İbrahim bunu kalıcı bir kelime yapmıştır. Zuhruf suresi yirmi altı ile yirmi sekizinci ayet-i kerimeler. Yani aynı İbrahim Aleyhisselam'ın kendisinin yapıp uyguladığı gibi müşrikleri tekfir edip onlardan beri olarak mabudun bihak olan Allah Azze ve Celle'ye dönerler diye bu kelimeyi kalıcı bir kelime olarak yapmıştır.
Ve ayrıyeten Mumtehine dörtte Allah Azze ve Celle sizin için İbrahim'de çok güzel örnekler vardır der ve bundan sonra hemen ilk sözü nedir? Allah Azze ve Celle'nin İbrahim Aleyhisselam'dan hikaye ederek inna bura'a'u minkum ve mimma ta'budun min dunillah. Biz sizden ve sizin Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden beriyiz, uzağız. Keferna bikum, biz sizi tekfir ettik. Ve beda beynena ve beynekumul adavetu vel bagdâ'u ebeden. Bizimle sizin aranızda ebediyete kadar bir buğz ve düşmanlık peyda olmuştur. Hatta tu'minu billahi vahde, ta ki geleceksiniz tek olan Allah'a iman edeceksiniz. Demek ki bir kişinin mümin olabilmesi için evvela müşrikleri tekfir etmesi gerekir ki daha sonra Allah Azze ve Celle'ye ibadet edebilsin. Her Müslümana gereken şudur: Allah'tan başkasına ibadet eden müşriklerden beri olup onların kafir ve sapık olduğuna itikad etmesidir. Ta ki bunun neticesinde tek olan Allah Azze ve Celle'ye iman edebilsin. Biz bunu Bakara suresi iki yüz elli altıdan anlıyoruz. Rabbimiz orada فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Kim tağutu inkar eder, yani onları tekfir ederse, tağutu tekfir eder. Ve yu'min billah ve Allah Azze ve Celle iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuzqa len fisame leha. Kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa sımsıkı sarılmış olur. Vallahu semiyun alim. Allah Azze ve Celle her şeyi işiten ve bilendir. Kadı İyad Şifa kitabında şu şekilde bir icma nakleder. El-icma'u ala kufri men lem yukeffir ahaden minen nasara vel yehudi ve kullu men faraka dinel muslimine ev vakafe fi tekfirihim ev şekke. Der ki Yahudi ve Hristiyanlardan herhangi birisinin kafirliği ve Müslümanların dininden ayrılan kim olursa olsun onların küfrü ev vakafe fi tekfirihim veya onların tekfiri noktasında duraksayan bir insan ev şekke veya şüphe ediyorsa bunların küfründe icmayı nakleder. Et-Ta'rif Eşşifa bi Ta'rifi Hukukil Mustafa kitabı ikinci cilt altı yüz üçüncü sayfada böyle bir icmayı nakleder. Evet, Yahudi ve Hristiyanları zikretmekle beraber müşrik olanlar, Müslümanların dininden ayrılan insanların küfründe şüphe eder veya duraksarsa bu insanın kafir olduğunda da icma vardır der. Evet, bu icmadan sadece Kur'an'da ismi geçen Yahudi, Hristiyanlar, Firavun, Karun, Haman, Ebu Leheb gibiler muayyen olarak tekfir edilir. Bu anlaşılmasın.
<clears throat> Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da ve sünnette bize şirk ve küfür olarak belirtmiş olduğu neler varsa bu ameli işleyen insanların müşrik olduğuna itikad etmek gerekir ki bir insan Müslüman olabilsin. Şimdi <clears throat> kimisi diyor ki evet biz Yahudi ve Hristiyanları tekfir ederiz, onlara kafir demeyenleri de kafir deriz. Kur'an'da da ismi geçen, <clears throat> bizzat ismi geçen insanlar kafirlerdir, onları tekfir etmeyen de kafirlerdir. E şimdi Allah Azze ve Celle <clears throat> Hac suresi on yedinci ayet-i kerimede şöyle buyurur. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vessâbiîne vennasârâ velmecûse vellezîne eşrekû. Müminler, Yahudiler, Sabiiler, Hristiyanlar, Mecusiler ve müşrikler. İnnallâhe yefsilu beynehum yevmel kıyame. Allah Azze ve Celle kıyamet günü onların arasını muhakkak ki ayıracaktır. Şimdi müminlerden başlayarak müşriklerle bitirmiş olduğu o sınıflandırmalardaki her bir kişi bir dine mensup olan topluluktur. Her biri bir dine mensup olan topluluktur. Müminler bir dine mensup oluyor. Yahudiler ayrı, Sabiiler ayrı, Hristiyanlar, Mecusiler ve müşrikler. Görüldüğü üzere müşrikler de ayrı bir dine mensup insanlardır. Ve sahabe-i kiram hiçbir zaman için şirk ameli işleyen insanın müşrik olmasında tereddüt etmemişlerdir ki o zaman nice müşrikler vardı ki Kur'an'da ve sünnette ismi geçmeyen avamdan müşrikler vardı. O zaman sahabe de onları tekfir etmemesi gibi bir şey olmuş mudur? Yani Ahmet adında birisi bir müşriği tekfir ediyor. Mehmet adında da birisi o müşriği tekfir etmiyor. Ondan sonra o Ahmet ile Mehmet Müslüman olarak kalabiliyorlar. Böyle bir olay sahabeden hiçbir şekilde gösterilemez. Mesela sahabeden İsra ve Miraç olayından sonra mürtet olanlar hakkında hiçbir kimse tereddüt etmemiştir. Bunlar acaba mürtet mi değil mi? Bu kadar zaman peygamberle beraber de bizim arkadaşlarımızdı diye bunların küfründe hiçbir kimse tereddüt etmemişlerdir. Ve yine aynı şekilde Müseylemetül Kezzab'ın peygamberlik iddiası noktasında ona tabi olan insanların küfrü hakkında hiçbir kimse tereddüt etmemiş. Yani şöyle demediler, ya gidelim işte onlara evvela bir hüccet sunalım, anlatalım, kandırılmış olanlar olabilir, onlarla bir teke tek görüşelim. Böyle bir olay yoktur. Yani sahabe müşriklerin tekfiri noktasında asla tereddüt etmemiş ki daha sonradan gelecek insanların onlardan alabileceği kendilerine bir hüccet olsun. Böyle bir şey mümkün değildir. Yine aynı şekilde Ömer bin Hattab Hatib bin Ebi Belta'yı tekfir ederken Ya Resulallah da'ni adrib unuka hâzel münafik fe innehu kefara. Ey Allah'ın Resulü, bırak da bu münafığın boynunu vurayım çünkü bu kafir oldu dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona demedi ki ey e, Ömer, sen bu adamı nasıl tekfir edersin? Yıllardır bizim içimizdeki Müslüman bir kardeşin sahabe, sen bunu nasıl tekfir edersin diye bir şey demedi. Biz buna bir hüccet sunmadık, buna bir evvela hüccet ikame edilmesi gerekir. Dur, ne yapıyorsun gibi bir şey demedi. Hatib bin Ebi Belta'yı Ömer bin Hattab ne yaptıydı? O anda orada tekfir ettiydi. Hatta Hatib bin Ebi Belta'nın kölesi bile ne diyor? Vallahi le edhulen Hatibin ennara. Vallahi Hatib cehennemde yanacaktır. Yani sahabenin hiçbirisi Hatib bin Ebi Belta'nın küfründe şüphe etmediydi. Ta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyarıncaya kadar. Aleyhissalatü vesselam ne dedi? La tekulu lehu illa hayran. Onun hakkında ancak hayır söyleyin. Çünkü onun hakkında böyle bir tekfir olacağını çok iyi bildiğinden dolayı hayır söyleyin dedi. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatib bin Ebi Belta'nın doğru olduğunu nereden bildi? Devam ede gelen bir vahiy süreci olduğundan dolayı onun getirmiş olduğu mazeretini e, kabul etti ve dedi ki sadaka Hatib. Yani Hatib bu konuda anlatmış olduğu mazeretinde doğru söylemiştir dedi. Ancak Hatib bin Ebi Belta'a kendisi mazeretlerini sunarken ey Allah'ın Resulü, ben bunu küfür olsun diye yapmadım. Dinimden dönmek için, irtidat için yapmadım. Küfrü sevdiğim için yapmadım diyerekten onun kendisinin bu yapmış olduğu amelin küfür olduğunu da zaten biliyordu. Ee, yine aynı şekilde Hatib bin Ebi Belta'a kıssasını da zaten müstakil olarak onu da ayrıyeten zikredeceğiz. Bu kuralı Muhammed bin Abdülvahhab'dan çok önceleri, hatta İbn-i Teymiye'den çok önce selefin uygulaması da vardır. Mesela Süfyan bin Uyeyne şöyle der. El Kur'anu kelamullahi azze ve celle. Allah azze ve celle'nin kelamıdır Kur'an-ı Kerim. Men kâle mahlukun fehuve kafir. Kim Kur'an mahluk olduğunu söylerse o kafirdir. O men şekke fi küfri. Kim de böyle bir, böyle bir insanın küfründe şüphe edecek olursa fehuve kafirun, o da kafirdir. Bunu Ahmed bin, Ahmed bin Hanbel'in oğlu Abdullah Kitab-ı Sünnesi'nde aktarır. Yine seleften Davud bin Hüseyin el-Beyhaki şöyle der. Der ki ennel Hulvani kal la ukeffiru men vakafe fil Kur'ani. Ben Hulvani'nin Kur'an mahluk mudur değil midir bu noktada duraksıyorum diyen insanı tekfir etmedi haberi bana ulaştı. Hulvani'nin böyle dediği bana ulaştı. Ben de <clears throat> gittim bunu Seleme bin Şebib denilen Mekke ehlinin muhaddisine sordum. Feseltu Seleme bin Şebibin anil Hulvani. Seleme bin Şebib'e gittim, Hulvani'nin durumunu sordum. Fekale yurma fil huş. Böyle bir insan tuvalete atılır. Mellem yeşhed bi kufril kafir fehuve kafirun. Kim kafirin küfründe tanıklık yapmazsa o insan da aynı şekilde kafirdir. Bunu Hatib Bağdadi Tarih-i Bağdat kitabında yedinci cilt üç yüz altmış beşinci sayfada aktarmıştır. Yani sadece Yahudi ve Hristiyanlar kafirdir ve bunları tekfir etmeyenler kafirdir düşüncesi tamamen yanlıştır.
Ee, İbn-i Teymiye rahimehullah kendi kitabında Mecmu' Fetavasında hulul ve ittihad akidesinde olan batıniler ve hulat-ı şiaların küfrünün Hristiyanların küfründen daha şiddetli olduğunu söyler ve ondan sonra der ki <clears throat> وَمَنْ شَكَّ فِي كُفْرِ هَؤُلَاءِ بَعْدَ مَعْرِفَةِ قَوْلِهِمْ. Bir insan bu insanların sözlerini bildikten sonra bunların küfründe şüphe ederse ve marifeti dinel İslam ve İslam dinini bildikten sonra bu gibi insanların kafirliğinde şüphe ederse fe kafirun, bu insan da kafirdir. Kemen yeşukku fi kufril yehudi ve nasara vel müşrikin. Bu insan aynen Yahudi Hristiyanların ve müşriklerin küfründe şüphe eden gibidir. Yani sadece Yahudi ve Hristiyan değil, müşriklerin küfründe şüphe eden insan da aynı şekilde kafirdir diye Mecmu' Fetavasında ikinci ciltte sayfa üç yüz altmış sekizde bunu bu şekilde ifade eder. Evet, özet olarak biz bugünkü dersimizde bu kuralın Kur'an'dan, sünnetten ve selefin uygulamasından kaynağı olduğunun delillerini getirdik. Bundan sonraki dersimizde de nasip olursa tekfirin şartları, manileri nelerdir ve hüccetin ikame etme meselesi var mıdır yok mudur o meseleyi de inşallah işleyeceğiz. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.